Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bitcoin yükselirken neden altcoin'lerimiz sürekli düşüyor? Bitcoin düşerken neden altcoin'lerimiz daha fazla düşüyor? Bu soruları merak ettiğinizi biliyorum ve yaklaşık 2-3 aydır bunları anlatıyorum. Bitcoin dominansı anlatıyorum. Tether'in dominansını anlatıyorum ve hangi senaryoları yaşayabileceğimizi anlatıyorum. Bir sürü bağlı olaylar var. Bunları konuşuyoruz sizlerle birlikte hem canlı yayınlarda hem de videolarda. Anlayanlarınız anlıyor, anlayamayanlarınız anlamıyor. Şimdi bu videoda en sade, en basit şekilde anlatmaya çalışacağım bu olayı sizlere ve ne zaman bunun sonuna geleceğiz? Altcoin'ler çıkacak mı yolun sonunda, çıkmayacak mı? Bunları konuşacağız. Bunların hepsi her zaman olduğu gibi bir öngörüden ibarettir ve yaşanmışlıklardan, tecrübelerden çıkarılmış derslerdir. Bunları da elimden geldiğince dilime döküp sizlere aktarmaya çalışıyorum. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olalım. Bir tane de like atalım. Daha fazla insan sizler sayesinde videolarımızı ve kanalımızı görebilir. Onlar da bu bilgilerden faydalansın. Bizi görmeyen binlerce kişi var. Bunlar sizlerin sayesinde, o beğenileriniz sayesinde bizleri görebiliyor ve daha fazla büyüyebiliyoruz. Herkese çok teşekkür ediyorum şimdiden. Haydi videomuza geçelim. Arkadaşlar 2-3 gün önce bir video yayınladım. Fiyat hangi civarlardaydı? 28.400-28.700 bandındaydı ve kısa vadede bir öngörü paylaştım. Haftalık kapanışa giderken 30.300 dolarları deneyebiliriz. Yani bir yükseliş öngörüyorum dedim. Ve ben bu öngörüyü paylaştıktan sonra 29.820 dolarları gördü. Bu öngörüm %100 doğrultuda işlemese de %70 doğrultuda işledi diyebilirim. Lakin gördüğünüz üzere bir yükseliş yaşadık. Ben söyledikten sonra 1500-1600 dolarlık ama yine de altcoin'lerimiz çıkmadı ve Bitcoin o noktaya çıktıktan sonra bir düşüş sergiledi ufak ve altcoin'lerimiz daha fazla düştü. Bu neden yaşanıyor? Bu olayları ne zaman yaşamayı bırakacağız ve altcoin'lerimiz çıkacak? Bunu konuşacağız. Bu video içerisinde haftalık kapanış nasıl geldi? Haftalık kapanış olumlu mu geldi, olumsuz mu geldi? Bunları konuşacağız bu video içerisinde. Bu yüzden öngörüm %100 tutmamış olabilir ama yükseliş beklediğim için o öngörüleri sizlerle birlikte paylaşmıştım ve o yükselişin 30.300'e kadar olacağını düşündüğüm için sizlere seviye vermiştim. Demek ki 29.800'e kadar olacakmış. Birazcık 400 dolarlık bir oynama oldu. Bitcoin özelinde o yorumu yapmıştım. Şimdi gelin Bitcoin'de neler yaşanıyor, piyasamızda neler yaşanıyor, kafamızı sıfırlayalım ve sizlere anlatayım.
Öncelikle ben 31.000 dolarları görmeden önce şunu söyledim. 30.000 dolar ile 28.000 dolarları tuttuğumuz sürece bir problem yok arkadaşlar. Ve biz bu 30.000 dolar ile 28.000 dolarları hala da korumaya devam ediyoruz. Bu olumlu. İkinci olarak 50 günlük hareketli ortalamamız var ve şu anda bunun altında bir kapanış yapmış gibi bir izlenim var. Tekrar bunun üstüne dönüp 28.600'lerin üzerinde günlük mum kapattığımızı göreceğimizi düşünüyorum. Buradan bir düşüşü konuşmamız gerekirse ne yapmamız lazım? Bence 32.300'ler, 32.500'leri gördükten sonra konuşabiliriz. Ama benim asıl düşüşü konuşacağım yer, her zaman bunu anlatıyorum, %20 düşüş senaryosu. Bu bence 36, 35, 34 civarında yaşanacak bu 3 rakamda. Bunun o noktada yaşam ihtimalini çok yüksek görüyorum ve bu şekilde olmadan önce öngörülerimi paylaşıyorum. Biz de olduktan sonra konuşulacak bir şey yok. Biz olan şeyi sizlere anlatmayız. Ben olmadan önce öngörebiliyorsam bu analiz sayılır. Öngöremiyorsam zaten bu analiz sayılmaz. Burada sana olmuş bitmiş şeyi anlatmanın bir lüzumu yok. Öncelikle şunu konuşalım haftalık bazda. 28.000 dolarların üzerinde her hafta kapattığımız sürece bir problem oluşmayacaktır. Ne zaman ki 28'in altında kapatmayı başardık arkadaşlar, tekrar 28'in üstüne döndük. Bu yüzden bu 28'leri haftalık bazda tuttuğumuzu görebiliyoruz. Yani şu nokta bizler için çok önemli bir destek konumu olarak çalışıyor haftalık bazda. Burası da neresi oluyor? 27.800-94.000 dolarlar. Bu nokta haftalık bazda güzel bir şekilde çalışıyor. Onu sizlere söyleyeyim. Bu yüzden 28.000 dolarların üzerinde bir haftalık mum kapattık bu gece ve bu olumludur benim gözümde. Ayrıca 20-50 kesişimi gelmişti haftalık bazda ve bunun daha sert kısmını yaşamadığımızı düşünüyorum. Bu yüzden bunu da yaşayacağız ilerleyen vakitlerde. Bunu nasıl örnek gösterebilirim sizlere? Bakın arkadaşlar, burada gördüğünüz üzere Bitcoin 14.000 dolardan tekrardan 3800 dolarlara çöküyor. Burada gördüğünüz 20 günlük hareketli ortalama, kırmızı ise 50 günlük hareketli ortalama. Bu mavi kırmızıyı alttan yukarı kesiyorsa bize yükselişi temsil eder. Ama haftalık bazda olduğu için ve oluştuğu için biraz geç işler. Biraz geç işlerden kastım 1 ay 2 ay gibi süreler içinde işler. Neden? Haftalık bazda geldiği için. Çünkü bu çok zor oluşuyor. Ama bu 4 saatlikte, 1 saatlikte, günlükte gibi oluşum gösterse bu hemen işler. Bazen çok fake oluyor bu tür olaylarda. Bunu da biraz tecrübe edinmeniz lazım. Şimdi sizlerle birlikte izleyelim. 20-50 geldiği gibi durduracağım. Biraz grafik yatay gidiyor ve şu anda geldi. Şimdi bu 20-50 gelmeden önce birazcık bir yükseliş kaydetti. Nereye kadar? Gördüğünüz gibi 9200 dolarlara kadar %32'lik bir yükseliş kaydetti. Ve buradaki direnç alanını denedi. 12.139 seviyesini ve buradan reddedi. Ama bu 20-50 ne yaptı? Seni içeri alırmış gibi yaptı. Burada korkuttu. Ondan sonra asıl yükseliş geldi. Sizlerle birlikte bunu izleyelim. Gördüğünüz gibi devam Etti ufak bir miktar, sonra sert bir düzeltme geldi. Nereye kadar? 20 günlük hareketli ortalamaya kadar ve bu konuma bir retest attı. Ondan sonra yükselişine devam etti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 20 günlük hareketli ortalamaya tuttu tuttu. Ondan sonra 20-50 kesişiminin etkileri sonradan geldi. Ondan sonrasını zaten biliyorsunuz, oradan 69 bin dolarlara gittik zaman içerisinde tabii ki de. Şimdi şunu söylemeye çalışıyorum. Bakın bu kötü durum senaryomuz. Gördüğünüz gibi burada tam retest konumumuzda bir 20 günlük hareketli ortalama var. Bu da şu anda 24.730 seviyesinden geçiyor. Şu anda bu seviye bu şekildeyse 2 hafta sonra daha da yukarı gittiğini görebiliriz. Bu hareketli ortalama oynuyor. Her haftada bir. Bunu unutmayın. Yani ben sana şu an 24.730 bin dolar diyorsam öbür hafta video çektiğimde 25.000 dolar diyeceğim. Ondan sonraki hafta video çektiğimde eğer ki bu konuma yine temas etmediyse 25.300 dolar diyeceğim. İyi anla konuları. Şu anda 8.05.2023 tarihinde bu videoyu doldururken bu konum 24.730 seviyesinde ve Bitcoin bir yükseliş yaşadı ve şu anda yatay gidiyor. Konsolide oluyor diyebiliriz. Ne düşüyor ne çıkıyor. Biraz fiyatın tıkandığını görüyoruz ve bu fiyat alıcı tekrar bulabilmesi için hem buraya teknik anlamda retest atması lazım hem de geçmişteki gibi oluyorsa 20 günlük hareketli ortalamasına temas edip buradan trenin kalktığını görmemiz lazım. Bu yüzden çok net ve sade oluyorum. 24.730 dolar ila 26.000 dolar arasına buraya 2-3 haftalık marj koyuyorum. Çünkü bu videoyu bir daha çekmek istemiyorum. Bu aklının köşesinde bulunsun. Bu noktalara bir temas ettiğimiz zaman korkmuyorsun. Korkmuyorsun. Çünkü size Kadir kardeşin şunu diyor. Yolun sonu aydınlık. 3 ve hatta 2024'e kadar bir zamanımız var. 3 ay ve hatta 2024. Bu yorumları tam net bir şekilde yapmadım. Altcoin'lerin önü açık ilerleyen sürelerde ve bunu iyi bir şekilde değerlendirmelisiniz. Bu da beklemeden ve sabırlı olmadan gerçekleşmiyor maalesef. Sizlerle geçmişe gidelim. Diyelim ki burada dibi vuruyorsun. Hem altcoin'de hem de Bitcoin'de. Sen Bitcoin 3800 dolara düştüğünde altcoin almış olsaydın ta arkadaşlar 350 gün boyunca bekleyecektin. Ta ki arkadaşlar 2021 Şubat ve Mayıs'ın 15'ine kadar süren bir ay bekleyecektin. Ondan sonra zaten o 3 aylık 4 aylık dilim içinde altcoin'ler çok çıkmıştı. Ama her cycle aynı olacak diye bir durum yok. Öyle bir durum yok. Bu yüzden bu grafikleri iyi okuyabilmemiz için bazı durumların oluşması ve netleşmesi lazımdır. Bunu iyi bir şekilde görebilmem için. Bu yüzden bu 24.700 ila 26.000 dolarlara bir düşüş oluyorsa korkmuyorsun. Bunu sana söylüyorum peşin peşin. Ve şu anda grafik yatay gidiyor. Bu grafik arkadaşlar şunu da unutmayın, bu yorum hala daha geçerli. 36'ları 35'leri gördüğümüz zaman da bir düzeltme içine girebiliriz. Sert bir silkeleme sonra devam. Bunu göreceğiz. Yani %20'lik bir düşüş göreceğiz. Size olmadan önce olabilecek şeyleri Anlatıyorum burada. Bir senaryo bilip bilmeme gibi bir yarışım yok. Şimdi altcoin'lerimiz neden çıkmıyor? Cevabı size burada verdim. Bak burada dibi vuruyorsun ama çıkmıyor. Çünkü Bitcoin şovunu yapıyor. Bitcoin geliyor burada peak noktasını tamamlıyor. Yani zirve noktasını tamamlıyor. 3 ay 4 ay boyunca sıkışıyor belli bir range arasına, büyük bir range arasına sıkışıyor. Ne yapıyor? 58 ila 44 43 arasına sıkışıyor. Bu 58'e çıktığı zaman bu 50 kat 60 kat giden altcoin'lerden para çıkıyor bu düzeltmeyle birlikte. Sonra çıkmamışa giriyor bu çıkış ile birlikte. Bu şekilde sırası gelen altcoin 50 kat, 40 kat, 60 kat, 100 kat yapıyor bu dönemde. Bu dönemin de içine giriyorsa daha uzun bir yolumuzun olduğunu söyler bu grafik bize. Bu yüzden bu senaryonun aynısını yaşayacaksak daha uzun bir yolumuz var. Bu da 2024'ün ilk çeyreğinde gerçekleşecekmiş gibi duruyor. Çünkü bu 2024'ün ilk çeyreğine kadar bu Bitcoin ATH kırıyorsa pik noktası artık 75 mi 80 mi 100 mü? Burası ise büyük range arasında konsolideye girecek ve dominans orada düşürecek. Şimdi burada birçok veri var. Ben size basit ve sade bir şekilde anlatmaya çalışıyorum ve anlatması da cidden zor veriler. Bitcoin dominans 40 seviyesindeyken Bitcoin'in fiyatı 65'te, bilmem Ethereum'un fiyatı 3000 dolarda. Ondan sonra buraya yine dokunduğunda Bitcoin'in fiyatı 42.000 dolarda. Buraya dokunduğunda ne bileyim 60.000 dolarda. Atmasyon konuşuyorum sizlere. Şimdi bu dominansa bu şekilde bakılmaz. Bu dominans büyük resimde bir konsolide süreci yaşıyor ve belli bir kanalın içerisinde gidip geliyor. Sade ve net olmalıyız. Bu sade ve net olabilmemiz için arkadaşlar şunu demeliyiz kendimize. Bunu iyi bir şekilde okuyabilmemiz için. Dominans 40'a geldiği zaman sana diyor ki beni al Bitcoin olarak. 48'e geldiği zaman da diyor ki altcoin al. 40'a geldiği zaman Bitcoin al. 48'e geldiği zaman altcoin al diyor. Bak burada da yaşanmış. En son dibi onunla birlikte vurduk. Bitcoin dipteyken dominans da 40 seviyesindeydi. Ne dedi? Dominans ben dipteyim, Bitcoin de dipte ve Bitcoin al, 48'e gelince dominans sat ve altcoin'e geç dedi. Ama atladığımız nokta şu. Bir atladığımız nokta olan şu. Buradayken arkadaşlar bu dip noktalardayken Bitcoin 65 bin veyahut da 60 bin dolar civarındaydı. Burada sana al demesi seni yanılttı. Yani sadece bu veriye bakmamız doğru değil demek olur bu. Sadece Bitcoin dominansa bakarak biz 2022 Kasım ayında Bitcoin almış olsaydık dibi vuruyorduk. Çünkü Bitcoin dominans dipteydi, Bitcoin de dipteydi. Bu yorumu yaptım. Bu yüzden bu dominansa çok bağlı olaylar var, çok karışık olaylar var. Şu anda da 48.48 bölgesindeyiz ve haftalık bazda biz bu direncin üzerinde mum kapattık. Üstüne yetmedi retest attık ve bu kanal kırıldı. Bu kanal kırıldıysa haftalık bazda ve biz buradan yukarı doğru gidiyorsak çok sade ve net bir şekilde bu grafik bize ne demek istiyor arkadaşlar? Ben önce 50.95'leri ve Sonrasında da 52.92'leri deneyebilirim diyor. Ama bu veri burayı deniyorsa arkadaşlar cidden bizi olumlu bir senaryo bekliyor. Altcoin'lerin ezilecek. Altcoin'lerin belki de yeni bir dip yapacak ama sonrasında büyük bir tatlı yiyeceğiz. Bu yolun sonuna odaklandığın sürece, zarar veyahut da kar demediğin sürece bu dominans 52'leri görüyorsa seni 30 kat 40 kat gibi bir çıkışlar bekliyor. Ama bunu bir saniye içinde beklemiyor. Ama bunu bir ay içinde beklemiyor. Ama bunu 3 ay içinde beklemiyor. Bunu zamanı, vakti geldiği zaman bekliyor seni. Bu zamanı ve vakti de öngörebilmem için bazı verilerin bazı yerlere gidip ve bana ışıklar yakması lazım. Bu veriler bana ışık yaktığı zaman da ben video çekip bunu sizlere anlatmam lazım. Şu anda da Kadir kardeşiniz size diyor ki haftalık bazda dominans kanalı kırdı. 712 gün süren kanalı kırdı. 40 ile 48 arasında gidip geliyordu bu kanal. Burası kırıldıysa bizi yine bir acı bekleyebilir. Altcoin'lerimizde ezilmeler görebiliriz ama sonrasında büyük bir mükafat yiyeceğiz sizlerle birlikte. Bunu bilesiniz. Altcoin'lerde %50 %60 zarar da olsanız bile buradan aldığınız veyahut da bundan önce aldığınız altcoin'lerde sabırlı olduğunuz sürece zarar etme gibi olasılığınız çok düşük. Çünkü bu dominans bana diyor ki vakti ve zamanı geldiği zaman bazı zeminler oluşacak ve bu zeminler oluşurken altcoin'ler biraz daha düşebilir. %30, %40 da bunu tam öngörmek zor. Ama yolun sonu bana şunu diyor. Altcoin'lerde burası kırıldığı için daha fazla bir yükseliş göreceğiz. Ben size ne dedim? İşaret fişeğini atacağım. Ben atacağım dedim. İşaret fişeğini attım mı? Hayır. Herkes altcoin paylaşımı yapıyor, sepetler yapıyor. Bakmayın, ben de geçen bir sepet yaptım ama söz verdiğim için yaptım. Normalde ben en uygun konumda, en iyi yerde o sepeti sizlere yaparım. Şu anda hiçbir şeyden korkmayacaksınız. Sadece bunu sizlere anlatıyorum. Bu verilerin bana yaktığı ışıklar, bu verilerin bana söylediği şeyleri sizlere elimden geldiğince tercüme etmeye çalışıyorum. Bu yüzden yolun sonuna odaklanıyorsun, sabırlı oluyorsun. Hangi konumda olursan ol, zarar veyahut da kârdasın. Beklemeden, sabırlı olmadan para kazanamazsın. Ben trader değilim, ben yatırımcıyım. Ben yatırımcılara hitap ediyorum. Ben kumarbazlara hitap etmiyorum. Beni kumarbazlar dinliyorsa burayı hızlı bir şekilde terk edebilirler. Ben Kadir Kalaycı. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza daha çok like atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.